İzzet, babamın anahtarı.
Tamam.
Nasılsın Cihan?
İyisin inşallah.
İyiyim. İyiyim.
Necmi bir kahve yapayım mı sana?
İstemem, sağ ol.
Kız şey de olsa ne bileyim hani sevdiğini kaybetmek.
Hepimiz kaybettik sevdiğimizi.
Kim o?
Benim.
Gel buyur Dilber.
Baban olsa çalışımdan anlardı. Şimdi bunu niye söyledim yani böyle bilmiyorum da. Zırt pırt hep çaldığım için. Hep sabırlıydı ama. Böyle burnundan derin bir nefes verirdi. Söyle Dilber derdi.
Ondan ölmüş gibi bahsetme. Ölmüş olsa bile.
Doğru söylüyorsun.
Bir şey mi vardı?
Yo, ben öyle laflarız diye. Ama rahatsız ettiysem şey yapmayayım yani.
Yok, rahatsızlık değil de işim vardı biraz.
Hı. Ha. Ben çıkayım o zaman, tamam. Bunlarda ne var? Şeyse şey yapmayayım da yani merak ettim.
Cihan! Cihan bunlar ne?
Bunlardan birkaç valiz daha var.
Nereden çıktı bunlar?
Savaş ganimeti diyelim. Artık bu şehirde kuyucaklıların borusu ötecek. Eğer intikam alacaksak düşmanımız kadar güçlü ve paralı olmalıyız. Öyle değil mi?
Tabii ki de. Güzel. Peki niye buraya getirdin?
En güvenli yer burası.
Burası mı güvenli? Daha buraya yeni hırsız girdi.
Çocuklar kapıda duracak. yirmi dört saat. Artık burası bir otel değil Dilber. Artık burası bizim karargahımız.
Anladım. Ve hoşuma gitti. <laughs> İyi. Peki Cihan, sence Azem'e bunu kim yaptı? Neden?
Öğreneceğiz Dilber. Her şeyi öğreneceğiz. Sonra da her şeyi ödeteceğiz.
Hoca öğretemediyse diyorsun.
Biz öğretiriz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yavrum.
Sağ ol aslanım.
Sağ ol Gonzales.
Ya Nergis, ne Gonzales Allah aşkına ya? Çocuğun adı Sanchez.
İkisi de eşit derecede tuhaf.
Sen de bir tuhafsın ya. Aa bu ne ya?
Ne ne?
Hayatımda bu kadar parayı bir arada görmedim yani. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Ne kadar para var burada?
Bilmiyorum. Ben de sayacaktım aslına bakarsan.
Yardım edeyim mi?
Olur.
<laughs> Sen benim matematiğime çok güvenme de. Yani sen say ben de dizeyim gibisine.
Olur.
Hep de iki yüzlük koydular ha.
Alo. Efendim İzzet.
Kasım abiyle Nergis abla geldiler.
Tamam, geliyorum ben.
Yok, onlar odaya geliyorlar zaten.
Ne?
Cihan, orada mısın canım?
Ee, bu, buradayım, buradayım.
Cihan.
Geliyorum, geliyorum bir saniye. Geldim bir saniye.
Hoş geldiniz, merhaba.
Ay, sen, sen de mi buradaydın Dilberciğim?
Buyurun. Ha, şeyle laflıyorduk öyle Cihan'la.
E, iyi. Ee, şey, e, e, şey için e, geldik biz evlat.
Ne için?
Şimdi bak beraber aşağı iniyoruz tamam mı? Arabaya biniyoruz ve hastaneye gidiyoruz. Ve bu nakil işini hallediyoruz.
Yalvarırım itiraz etme. Ya babanın isteğini yerine getir. Bak ablanı ne kadar güzel yatırdık hastaneye. O işi hallettik. Bir bu kaldı.
Bak tamam baban şu anda burada değil yok ama ben de senin bir baban sayılırım. Yani bizi kırma. Tamam biz de senin aileniz yavrum. Kurtaralım şu çocuğu ya.
Ya genç eşini ve o beş yaşındaki şahane çocuğunu da.
Heh.
Hadi Cihan.
Bakın ben... Ben o insanı yaşatmak değil, öldürmek istiyorum. Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim? Şu an hissettiğim bundan başka bir şey değil. O çocuk, o adam dünyamızı yıktı bizim. Ben bunu unutmuyorum. Unutamıyorum.
Ama baban...
Babam yok işte Nergis abla.
Söyle kepçe.
Lütfen aşağı gelir misiniz hepiniz?
Hepimiz mi?
Evet evet hepiniz. Polisten haber geldi de. Aşağı gelseniz iyi olur.
Tamam tamam po- polisten haber gelmiş Allah'ım.
Ne?
Polis mi?
Allah.
Polisten haber mi gelmiş?
Allah'ım evet hayırlı hayırlı haber olsun inşallah Allah'ım.
Dur. Aa bir dakika.
Hah, ne oldu? Ne oldu? Ne dedi polis?
Konuşsana, bir şey söyle.
Azem Hoca'nın telefonu bulunmuş. Parçalanmış bir şekilde. Ormanlık bir yerdeymiş.
O zaman... O zaman şey... Şey...
Yok bak he- hemen hemen yıkılmanın anlamı yok. Ya telefon bulundu diye illa kötü bir şey olduğu anlamına gelmez.
Tabii canım.
Başka ne anlama gelebilir ki Nergis abla?
Ya belki e, hırsızlar şey yapıp telefonu e, şey yapmak istediler. Ya, şey yapamayınca da şey oldu yani.
Ya siz bu söylediklerinize kendiniz inanıyor musunuz gerçekten? Yoksa çocuklarımı teselli ediyorsunuz? Ne olduğu belli işte. Ne yapılacağı da.
Ben...
Dilber.